iki bin yirmi altı yılı çok hızlı bir giriş yapacak. iki bin yirmi altı yılının belirgin olarak hastalıkları neler olabilir? Medikal astroloji bakış açısıyla iki bin yirmi altıda bizi neler bekliyor? Önemli bir enerji değişimi söz konusu. Neden söz ediyorum? Satürn'ün Koç'a geçişiyle, Neptün'ün Koç'a geçişiyle birlikte evet bir fragman izledik iki bin yirmi beşin ortalarında ama bu sefer tam anlamıyla buraya, bu bölgeye oturacaklar. Neptün Koç'un bundan önceki geçiş döngüsünde belirgin olarak ateşli rahatsızlıklarla alakalı ve bununla birlikte salgın hastalıklarla alakalı bazı deneyimler yaşanmış. Bu versiyonunda Satürn Koç'la birlikte bir sabit kıran enerjisiyle birlikte geçişi tabii ki aklımıza baş bölgesinde yoğunlukla görülebilecek ateşli hastalıklar, özellikle ilk derecelerinde difteri bağlantılı menenjit gibi e, sağlık sorunlarını iki bin yirmi altı yılında gündeme getirecektir. Bu çok çok önemli. Bu aynı zamanda Koç'la da alakalı olduğu için kan, kansızlık ya da lösemi gibi rahatsızlıkları da tetikleyebilir bağlantılı olarak e, baktığımızda. E, dolayısıyla e, virütik anlamda e, bulaşıcı nitelikte olanlardan ziyade buna benzer yapısal sorunlarla karşılaşacağımızı bilmek gerekiyor. Diğer taraftan tabii ki aşırı zihin zorlanmasından ve uyum zorluğundan, hızla gelişen olaylardan, teknolojiden ve kişinin kendi iç dünyasıyla kopukluğundan dolayı ki bence çağımızın en önemli sorunu bu. Kendi içimizden kopuk olmamız, kendi duygusal dünyamızdan kopuk olmamız, işte bunun da daha da hızlanacağı, zihnin daha ön plana çıkacağından mütevellit mental rahatsızlıklar aynı şekilde kendisini gösterecektir. Ruh ve sinir hastalıklarıyla alakalı çeşitli versiyonları, kombinasyonları iki bin yirmi altıda görmeye başlayacağız ve tabii ki önümüzdeki yedi yıllık süreçte bu aktif. Dolayısıyla bu hızlanmaya, bu zorlanmaya bir şekilde ayak uydurmaya bakmak lazım. İnanç sisteminde zayıflaması, çünkü inanç sistemi bizim için bir konfor alanı, çok fazla sorgulamaya girileceğinden dolayı insanın tutunduğu en önemli dallardan birisi olduğu için bu aynı zamanda bizim hayatla olan bağlantımızı zayıflatacağı için de mental rahatsızlıklar ön planda olabilir. Yine aynı şekilde sinir sistemi, siyatik, sinirsel hastalıklar, vücut ritim bozuklukları, varisler, yine damar yollarıyla alakalı sorunları da özellikle ilk yarıda yoğun bir şekilde e, göreceğiz. Bu e, vücut ısısının artması, yükselmesi, terleme, buna benzer dengesizlikleri de beraberinde getirecektir. Bu bir şeylerin işaretçisi olabilir. Dolayısıyla bu konularda hassasiyetiniz varsa özellikle birinci yarıda bir tık dikkate almanızda fayda var. Diğer taraftan alkol etkisi de gündemde olacak. Özellikle şeker, boyun bölgesi, tiroid, bunlar da eğer hassasiyetiniz varsa yine gündemde olacak. E, tabii ki ritim de dedim, demişken bu Satürn ve Neptün Koç'tan dolayı tansiyon rahatsızlıkları ki çok yaygın biliyorsunuz. Tansiyon rahatsızlıkları da kendini gösterebilir. Var olanların biraz daha dikkat etmesi gerekiyor ama bu yeni rahatsızlıkları da tetikleyebilecek bir döngüyü getiriyor. E, bu sinir sıkışmalarından kaynaklı olarak, işte o sinir ağının zedelenmesinden kaynaklı olarak daha ilerleyen düzeyde e, kısmi felç ya da felç rahatsızlıklarını da arttırabilecek bir e, yıldan söz ediyoruz. İkinci yarı ateşli e, ishali gündeme getirebilir. E, havaların ısınmasıyla birlikte, üstelik bu bulaşıcı nitelikte olabilir. Burası enteresan. Yine ikinci yarıda kalp rahatsızlıkları, kalp ritmi bozuklukları ve kalp krizlerini yoğun duyacağımız bir zaman kalitesini veriyor. Yine enteresan bir şey yapıyor. Toynaklı hayvanlardan gelebilecek olan bulaşıcı hastalıklar ve veya saldırıları şeklinde. Yine enteresan arılarla ilgili sorunlar. Arıların e, parazit üretmesiyle alakalı olabilir. Baldan zehirlenme gibi olabilir ya da çekirge sürüleri gibi e, hasata zarar vermeleri ya da buna benzer börtü böceğin sokmasıyla bağlantılı olarak aşırı vücut tepkimesi, infilaktik şok gibi etkileşimler ya da zehirlenmeler buna benzer. E, işte börtü böcekle alakalı olarak zehirlenmeleri yine yılın ikinci yarısında görebiliriz. Hani diyeceksiniz ki geriye ne kaldı, ama bunlar e, haritalarında potansiyel olarak duran ya da daha önce tekrarı olan rahatsızlıklar noktasında algılanmalı ve özellikle bunlara benzer hassasiyetiniz varsa iki bin yirmi altının tetikleyecek olduğu sağlık konuları olduğunu bilmek gerekiyor. Gördüğünüz gibi kanser burada ikinci planda kalmış vaziyette. Daha çok kan üzerinden gelebilecek bağışıklık sisteminin düşmesiyle alakalı olarak tetiklenebilir. Bu da yine önceden herhangi bir komplikasyon olduysa ya da ailede bir yatkınlık varsa dikkate alınabilir ama ikinci planda. Daha çok sinir sistemi, E, ve nedir? E, belirgin olarak kalple ilgili rahatsızlıklar ön plana çıkıyor. Tabii tutulmalar, ay tutulmaları noktasında sindirim sistemiyle alakalı gündem maddemiz var mı? O elbette ki devam ediyor. E, bu a, yıl itibariyle Kova ve Aslan tutulmaları başlıyor ama e, ay tutulmalarında Balık Başak tutulmaları yine devam ediyor. Dolayısıyla bunlar birbiriyle bağlantılı. Yani ne yiyip ne içtiğimiz bizim midemiz ve bağırsaklarla ilgili sorunlar tabii ki direkt kalple alakalı ve beyinle alakalı. E, ve sistemde her şey de birbiriyle bağlantılı olduğu için yine neyi nasıl tükettiğimiz çok çok önemli. Özellikle ikinci yarıda buna benzer zehirlenmeler. Yani şu günlerde işte Kasım, Aralık aylarında, Kasım aylarında yaşadığımız ve Aralık ayında yaşayacak olduğumuz zehirlenmelere bağlı bazı ataklar da gelişebilir. Bol sağlıklı, bütün bunları konuşmadığımız bir yıl olsun. Sağlık biliyorsunuz çok çok önemli. Çok dikkat edilmesi gereken bir konu. Her şeyin başı sağlık dememiz boşuna değil. Eğer sağlığımız yerinde olursa zaten birçok konunun üstesinden gelebiliyoruz. Potansiyel olarak bunları da dikkate almanızda fayda var. Görüşmek üzere, hoşça kalın.